Aziz kardeşlerim, Allahu Teala insanoğlunu severek yaratmış. Mutlaka bütün mahlukatları yaratmış ama insanoğluna başka bir muhabbet, başka bir sevgi ile yaklaşmış ve onun içinde insanoğluna demiş ki ben seni eşrefi mahlukat, yani bütün mahlukatlardan üstün yarattım diyor. Bak, insanoğlunun kendisine dünyaya geldikten sonra nimetini yiyip isyan edeceğini bildiği halde, insanoğlunun bazılarının ona secde etmeyeceğini bildiği halde, insanoğlunun bazısının ona iman etmeyeceğini bildiği halde Allah diyor ki senin dinine, senin diline, senin ırkına, senin soyuna, senin asaletine bakmadan seni insan oğlu olarak yarattım, eşrefi mahlukat olarak yarattım ve sen diyor dünyada yaşadığın müddetçe de bu şeref üzerine yaşayacaksın. Hiç kimse seni, senin bu şerefine kötülük yapma imkanını tanımayacağım. Senin rızkını da yine ben vereceğim diyor aziz kardeşlerim. Bakın muhterem kardeşlerim, bize, biz insanoğluna bir kötülük yapandan hemen intikam almaya gayret gösteriyoruz. Hemen onun o bize yapmış olduğu kötülüğün en azından misliyle karşılık vermek istiyoruz. O bize kötülük yapanın belki de yaşama hakkını da tanımak istemiyoruz elimizde gelse. Ama düşünün ki Allah insan oğlunu o kadar sevmiş ki, insanoğluna o kadar merhametle yaklaşmış ki, insanoğlu ona isyan etmesine rağmen rızkını veriyor, eşini veriyor, aşını veriyor, işini veriyor, çoluğunu veriyor, çocuğunu veriyor, sağlığını veriyor, sıhhatini veriyor. Yani bütün dünyadaki nimetlerini ona sınırsız olarak tahsis ediyor. Allah'ın ne kadar büyük olduğunu görüyor muyuz? Allah'ın ne kadar merhamet sahibi olduğunu görüyor muyuz? Kendisi de zaten söylüyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da. Biraz önce vaaz-ı nasihatımızın başında okumuş olduğumuz ayet-i kerimede var ya, Allahu Teala mealen orada diyor ki, insanlar arasından Allah'ı bırakıp da ona koştukları eşleri ilah olarak benimseyip onları Allah'ı sever gibi sevenler vardır diyor. Ya insanlar arasında Allah'ı bırakıp Allah'a ortak koşup Allah'ı sever gibi sevenler vardır.
İşte diyor Cenab-ı Allah onlara bakmıyor diyor. Kime bakıyor? Bazı inananlar vardır diyor Cenab-ı Allah. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Eşeddu hubben lillah amenu. İman edenler, inananlar, Allah'a gönülden bağlananlar, Allah'ı sevmesini bilenler, Allah'ın kadro kıymetini, değerini anlayanlar var ya diyor işte onlar diyor Cenab-ı Allah, onlar da benim ahirette misafirim olacak. Dünyada herkes benim misafirim. İnanan inanmayan, secde eden etmeyen, taat eden etmeyen, kulluk eden etmeyen herkes benim misafirimdir diyor dünyada. Ama iş ahirete geldiğinde, iş ahirete döndüğünde, iş hesaba geldiğinde kim? Ancak iman edenler. Ancak dünyadayken beni kendinden, eşinden, çoluğundan, çocuğundan, aşından, işinden daha fazla sevenleri ben daha başka bir muhabbetle seviyorum. Ben daha başka bir sevgiyle onlara yaklaşıyorum. Çünkü neden? Onlar dünyadayken beni andılar. Ahirette ben onları anmaz mıyım? Onlar dünyadayken beni yücelttiler. Ben onları ahirette yüceltmez miyim? Onlar dünyadayken beni sevdiler. Ahirette ben onları sevmez miyim? Dünyadayken onlar benim ismimi en yüce kıldılar. Ben onları ahirette en yüce kılmaz mıyım? Dünyadaki nimetten, istirahatten, işinden, gücünden vazgeçtiler. Bana ibadete koştular. Ben onların karşılığını vermez miyim bugün diyor Cenab-ı Allah. Aziz kardeşlerim, diyor ki Allahu Teala o müminler ki, bakın Allah kendisine iman edenlerin özelliklerini anlatıyor ayet-i kerimede. O iman edenler nasıl bir şey diyorlar ya Rabbi? Kim bu sana iman eden, kıyamette bu kadar değer vereceğin, bu kadar kıymet vereceğin, cennetin bütün nimetleri onlarına sarf edeceğin bu insanlar kimler ya Rabbi? Cenab-ı Allah diyor ki, اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا. Şüphesiz ki onlar Allah'ı zikrederler. Nasıl? Kıyamen, ayaktayken zikrederler. Ve ku'uden, otururken Allah'ı zikrederler. Ve ala cunubihim, onlar yan üstü yatarak Allah'ı zikrederler. Ve hiçbir zaman ve yetefekkerun, Allah'ı bir an olsun akıllarından, beyinlerinden, gönüllerinden, dimahlarından eksik etmezler.
Onlar ki diyor fi halqis semavati vel ard. Şöyle diyor, yere ve göğe baktıklarında, yerin ve göğün yaratılışına baktığında, o yerin ve göğün yaratılışı hakkında derin derin düşünürler. Bakarlar yerin yeryüzündeki yayılışına, bitkilerin yerde nasıl bitişine, yaz, kışın geldiğinde o bitkilerin nasıl kuruduğunda, yazın nasıl tekrar yeşerdiğinde, göğün nasıl havada binasız, nasıl bir direksiz kaldığında, gece olduğunda milyonlarca yıldızın dizilişinden, sabah olunca bütün yıldızların sönüşünden ne yaparlar aziz kardeşlerim? Şunu derler: Rabbena ma halakta hâzâ bâtila. Ya Rab, sen bunları boşuna mı yarattın? Sen bunları bedava mı yarattın? Ne derler? Sübhaneke. Ya Rabbi seni tesbih ediyoruz. Ya Rabbi seni zikrediyoruz. Ya Rabbi senin bütün noksan sıfatlardan münezzeh kılıyoruz. Çünkü sen yüceler yücesisin. Sen kainatın yaratıcısı, bütün mahlukatın efendisisin ya Rab. Sana karşı hata etme cüretine kalkar mıyım diyor iman edenler diyecek. Neden? Çünkü diyecekler ki fakina azaben nar. Ya Rab bizi cehennem azabından kurtaracak, bizi cehennem azabından uzaklaştıracak, bize merhamet edecek, bizim elimizde tutup bizi kaldıracak, bizi yetim kaldığımız bir anda sadece bizim imdadımıza koşacak sensin ya Rab. Bunu bildiğim halde ben seni dünyadayken inkar eder miyim ya Rabbi? Sensin beni yaşatan, sensin beni ayakta tutan, sensin beni yediren, sensin beni içiren, sensin beni doyuran, sensin beni var eden, varlığından haberdar eden, on sekiz bin alemi benim hizmetime sunan sensin ya Rab. Ben seni sevmez miyim diyor diyecek aziz kardeşlerim.